Herkese selamlar, ben Halit, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Boruto'nun ilerleyen zamanlarda ne kadar güçleneceğine dair fikirlerimi, teorilerimi anlatacağım. Videonun formatı şu şekilde olacak. Önce Boruto'nun ne kadar güçleneceğini söyleyeceğim. Ardından bütün sebeplerini sıralayacağım. Boruto'nun ne kadar güçleneceğiyle başlayalım. Boruto Timeskip'ten sonra Baryon Mod Naruto'dan ve Isshiki'den çok daha güçlü bir karakter olacak. Timeskip'ten ne kadar sonra diye sorarsanız hiçbir fikrim yok. Başında, ortasında veya sonunda olabilir. Peki Baryon Mod Naruto'dan veya Isshiki'den ne kadar güçlü olacak diye sorarsanız yine hiçbir fikrim yok. Ama kesin olan şey daha güçlü olacağı. Şimdi geçelim sebeplerini. Bunu anlayabilmemiz için öncelikle Isshiki vs Baryon Mod Naruto savaşını izleyip bir denklem kurmamız lazım. Isshiki arkadaşlar bu savaşta tam gücünde değildi. Bu işin en önemli noktası. Tam gücünde olmamasının sebebi şu. Isshiki Kaguya tarafından ihanete uğradığı için çok büyük bir hasar aldı vücudu. Bu yüzden kendine %100 uyumlu bir vücut bulmadığı sürece tam gücünü açığa çıkartamıyor. Çünkü kendi vücudu kendi gücünü kaldıramıyor. Mesela kendine kab olarak Jigen'i seçti. Yine tüm gücünü açığa çıkartamadı. Bunun sebebi şu: Jigen'in vücudu %100 uyumlu değildi. Bu yüzden Jigen'in vücudu Isshiki'nin gücünü kaldıramıyordu. Isshiki'nin gücüne dayanamıyordu. Isshiki Jigen'in vücudundan çıktı. Kendi bedeniyle savaşa gitti. Yine işe yaramadı. Çünkü Isshiki'nin bedeni çok kötü durumdaydı. Bu zaten gözle görülür bir şekilde belli. Tabiri caizse adamın sırtı karnına yapışmış ve bütün kaburgaları sayılıyor. Bu yüzden orada Isshiki tam gücünde değil. Ve ayrıca Naruto Isshiki'yi karambole getirerek yendi diyebiliriz. Sebebi şu: Naruto'nun Isshiki'ye çok büyük bir hasar verdiğini görmedik. Mesela böyle kolunu bacağını kopartmadı. Öyle aksiyonlar yaşanmadı orada. Naruto Isshiki'nin yaşam enerjisini çalarak Isshiki'yi öldürdü. Yani karambole getirdi de yendi. Buradan Isshiki'nin inanılmaz güçlü olduğu sonucuna varıyoruz. Eğer Isshiki tam gücünde olsaydı kesinlikle Naruto'yu orada yenerdi. Şimdi buradan konuyu Kawaki'ye bağlayacağız. Kawaki'de arkadaşlar kimin güçleri var? Isshiki'nin güçleri var. Ve Kawaki %100 uyumlu bir vücut. Kawaki Isshiki'nin bütün güçlerini tam potansiyeliyle, %100 potansiyeliyle kullanınca arkadaşlar otomatik olarak Baryon Mod Savaşı'ndaki Isshiki'den daha güçlü olmuş olacak. Çünkü Isshiki'nin bütün güçlerini kullanıyor olacak. Üstüne kendi güçlerini de ekleyince Isshiki'yi falan çok daha geçecek. Evet, şu an çok güçlü durumda değil. Hatta Sage Naruto bile Kawaki'nin saldırısından sıyrılıp Boruto'yu kurtarmayı başardı. Ama şu an Kawaki'nin bir tecrübesi yok. Güçleri üzerinde deneyimli değil. Bu yüzden bu kadar güçsüz halde. Ama bütün potansiyelini kullanınca Isshiki'nin çok daha ötesine geçecek bir karakter kesinlikle Kawaki. Buradan da konuyu Boruto'ya bağlıyoruz. Arkadaşlar Boruto bildiğiniz üzere serinin başrol karakteri bir kere. Ayrıca Kawaki'nin de ana rakibi. Yani Kawaki'ye denk olabilmesi lazım. Kawaki eğer o kadar güçlenirse, Isshiki'den güçlü bir hale gelirse otomatik olarak Boruto'nun da güçlü olması lazım. Ve bu mantıksız bir şey değil.
Boruto'da Momoshiki var. Momoshiki'yi tam kapasitesiyle kullanmaya başlayacak. Momoshiki evet Isshiki'den güçsüz bir karakter. O yüzden Momoshiki tam kapasitesiyle kullansa bile Isshiki'nin verdiği güçten daha fazla bir güç elde etmiş olmayacak Boruto. Ama Boruto'nun bir artısı daha var. O da Jougan. Jougan arkadaşlar inanılmaz bir dojutsu. Şimdilik evet güçlerini görmedik. Bir iki gücünü gördük sadece. Onlar da kıytırık dandik güçler arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda bu dojutsu'nun güçlerini göreceğiz. Momoshiki gibi, Toneri gibi, efendime söyleyeyim Isshiki gibi karakterler bu dojutsuyu övdüyse bu dojutsu arkadaşlar çok güçlüdür. Çünkü bu karakterler envai çeşit dojutsuya sahip karakterler. Durup dururken bir dojutsuyu bu kadar övmezler. Ve şöyle düşünün. Bir Rinnegan bile tek başına bu kadar güçlüyken Rinnegan'dan 4-5 kat daha güçlü bir göz neler yapabilir siz hayal edin. Bu sebeplerden kaynaklı olarak arkadaşlar Kawaki tam gücüne ulaşınca Boruto da tam gücüne ulaşacak ve ikisi birbirine denk olacak. Belki biri bir tık diğerinden daha güçlü olur. Bu durumda arkadaşlar Boruto da Time Skip'ten sonra Baryon Mod Naruto'dan ve Isshiki'den çok ama çok daha güçlü bir karakter olacak. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.